Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Kadir ve Elif sevenler için gelsin bu videomuz. Evet arkadaşlar, Kadir Elif'i sevecek mi? Elif Kadir'e yavaş yavaş yakınlaşmak istiyor. Evet arkadaşlar, Kadir Elif'in yanına geliyor. Elif Elif çok üzgün halde. Evet arkadaşlar, daha sonra Elif'le Kadir İlhan'ın yanına gidiyorlar. Elif'in telefonunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, videolarımı beğenin, kanalıma abone olun. Şimdiden sizlere çok teşekkür ederim.